Selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bu kızlar nereye gidiyor? Gezmeye gidiyorlar.
Evet, dışarıya çıktık. Bir hava alacağız.
Evet, biraz gezeceğiz bakalım.
Evet.
Annesi bacağından ne kadar gidebilirse. <laughs>
Metroya kadar gidersin yani.
Bakacağız bakalım.
Metrodan sonra metro
Aha. İnşallah bakalım. Bugün bu kızları gezdireceğiz bakalım.
Sonra bir yukarıya çıkacağız. Bir yukarıya çıkacağız, oradan geleceğiz zaten.
Araba gelmiyor değil mi? Hadi bakalım.
Gel böyle bir.
Allah'ım bu kız ne kadar mutlu oldu dışarı çıktım diye. Erva.
Ben de dışarı çıktım ve çok mutluyum gerçekten.
Erva. Sen çok mutlusun aşkım?
Kıran. Taş kıran.
Sen çok mutlu musun aşkım? Sen mutlu musun gezmeye gidiyorum diye? Sıkıldın mı sen kaç gündür evde? Vallahi ben de nasıl gideceksen bilmiyorum. Zorlanıyorum vallahi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Allah kolaylık versin. Arabalar da geçsin Kübra.
Ben şurada hadi gidebilirsin de.
Şöyle bir geçelim. Erva.
Söyle de.
Erva.
Gideceğimiz yer.
Erva neredeymiş Erva? Erva gezmeye gidiyormuş gezmeye. Evet. Gezmelere gidiyormuş. Hadi aşkım ya. Şu kızım benim. Allah böyle bir yere geldik ki plazaların olduğu bir yer. Çok büyük bir yer. Çok büyük plaza. Çukurambar tarafındayız.
Evet, çıkarma tarafındayız.
Burada bir kızım arıyor, bir dakika bakalım.
Burası çok büyük.
Orhan Usta'nın yerindeyiz. Bize pide yapıyor. Orhan önceki durduğumuz yerde orada da fırınları vardı. Bizim de iş yerimiz vardı. Komşu esnaflarımızdan yeni bir iş yeri açtı. Güzel bir iş yeri var. Hem kahvaltılık hem böyle simit ürünleri yapılıyor.
Anne sen de, anne sen de, anne, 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 anne.
Rümeysa da buraya partner çalışmaya geliyor.
Bizi de çek YouTube'umuza.
Kahvaltılar falan veriliyor. Erva. Erva buraya niye geldi? Gezmeye, kahvaltıya yetişemedik.
Evet arkadaşlar.
Güzel bir yer. Bu şekilde Bingöl ürünleri var.
Büyümüş artık. Birazcık. Evet anne.
Büyük bir yer burası aslında.
Çok ağırmış.
Dışarıda da şeyleri var.
Midem bulandı biliyor musun şeyde?
Güzel bir yer.
Çok uzakmış ama güzel bir yer.
Evet.
Uzak
Kübra buraya geldi. Ablası da partner burada çalışıyor.
İş yerleri uzak.
Kesti mi pideyi Rümeysa? Dur.
Bize kaşarlı pide yaptı Orhan Usta.
Ya ne değişik bu. Ya ben bu kızı uğraşamam ama.
<laughs> Benim kızım beceriksiz mi diyorsun? <laughs> Dinlemiyor. Kesti kesti, güzel olmuş, eline sağlık.
Ama ne zaman?
Güzel gibi kesecek. Orhan Usta kesimi beğenmedi. Bakayım. Bakayım. Oo. Güzel. Afiyet olsun. Orhan Usta'nın soslu yumurtasıymış.
Hoş geldiniz.
Nasıl oluyormuş soslu yumurta? Bu ne? Bal kaymak mı? Vallahi ne getireceklerini bilemiyorlar. <laughs> Allah razı olsun. Bir de kavurmalı yumurtalar varmış. Bir de onlara bakacağız. Bunu merak ettim doğrusu nasıl oluyormuş.
Ben de merak ettim.
Güzel.
Ben de yiyeceğim.
Ye.
Anne falan.
Vallahi soslu yumurtayı beğendik. Çok güzel.
Evet.
Tavsiye ederiz.
Evet, çok güzeldi.
Kübra'cığım.
Çok ederim yani.
Kübra bile beğendi.
Bunu alayım mı abla?
Onu bir sıyıralım şimdi. Dur.
Sıyıracak mısın?
Anne. Bayram Usta'nın yeri. Biz de burada yiyeceğiz inşallah. Ervan da uykusu geldi. Ervan'ın. İndiriyor. Bunun mamileri.
Unlu,
Burada midyemizi yedik.
Mor.
Güzel bir yer. Rezidanslar falan var. Büyük bir yer burası. Şurada da şey var. Bayram Usta'nın yeri. Orada da tatlımızı yedik. Güzel bir yer gerçekten. Rezidansların olduğu bir yer. Bugün buraya da geldik. Kızlarımı gezdirdim. Güzel bir geçirdik gün. Ablamız da burada part-time çalışıyor bazen.
Ağla bakayım.
Evet. Ama Ervan'ın uykusu geldi. Uykusu geldi Ervan'ın.
Evet, ağla bakayım verdi.
Evet, uykusu geldi. Güzel bir gün geçirdi ama hiç uyumadı. Hiç uyumadı hanımefendi.
Evet arkadaşlar, kameraya bakıyor Erva her zaman gibi.
Allah'a emanet olun diyelim.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Nasıl bir gün geçirdin Kübra?
Erva gibi, Erva gibi çocukları böyle beğenin.
Kübra uzun zamandır böyle nefis yemediydim diyordu.
Erva'yı da tabii beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Erva gibi çocukları da beğenin tabii.
Ay yerim ben seni ya. Nasıl bir gün geçirdin bugün?
Görüşürüz Erva'yı. İyi bir gün.
Evet, güzel bir gün geç.
Tatlı da yedik buradan sonra.
Evet.
Bu arada canı çekenler için özür dilerim.
<laughs> Evet. Çok öyle fazla fazla göstermeyeceğiz. Bu yani bugünlük oldu yani.
Evet. Evet.
Bugünlük oldu. Evet.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.